Merhaba arkadaşlar, ben Natural Gen'den Demirhan. Bugün sizlerle Premium hesap çekilişinin sonuçlarını aç açıklayacağım. Açıklayacağım bir saniye. Evet. Açıklayacağım şimdi. Bakın şurada premium çekilişi. Bu kadar kişi bekliyor beni şu an. Her şey. Evet şöyle. Herkes bekliyor şu an. Evet, açıklıyorum hemen. Giriyorum. Çok heyecanlıyım şu an. Arkadaşlar bu arada ka kazanan veya kazanamayan kişiler lütfen lütfen çekiliş bitince abonelikten çıkmayın. Çünkü ileriki zamanlarda daha çok çekiliş olacak. Ve mini game serileri olacak. Arkadaşlar yorumun altına yazarsanız hangi videoyu şey yapayım diye onlardan çıkacağım. Şimdi bir tane asıl taldi, bir tane de yedek taldi olacak. Evet burada. Şimdi çok heyecanlıyım arkadaşlar. Ben de daha heyecanlıyım yani. Ee, nasıl desem, Ciguli. Allah Allah. Neyse. İşte arkadaşlar abone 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 abonelikten çıkmayın. Allah benim belamı, neyse. Abonelikten çıkmayın. Hemen. Of çok heyecanlıyım. Evet şöyle. Basıyorum. Bastım. Belki çıktım buradan. Gittim. Ha, bakmayacağım. Bakmayacağım. Bakıyorum. Dur daha başlamadı. Evet. Bakın lütfen abonelikten çıkmayın. İ İleride daha çok olacak. Daha çok premium çıkışı olacak. Bakıyorum. Ve Umut Berkant Özbaş çıktı. Buna ulaşamazsak Semih Pişkin. Hemen. Umut Berkant. Şurada. Yanıtla. Evet adam kazandı. Eğer birkaç saat içinde haber alamazsam Semih Pişkin karşımıza vereceğim. Skype. Şöyle hemen. Umut, evet burada bu herhalde. Kişiler ekle diyorum.
Evet, bu kadar arkadaşlar. İleriki zamanlarda daha çok çıkış olacak. Sakın abonelikten çıkmayın. Sakın. Yoksa kay kaybeden siz olursunuz. Bu kadar arkadaşlar. Son bir söz daha. Premiumlar asla banlı. Ha, açtı bu. Ha, açtı. Lan oğlum. Ha. Evet. Bir saniye. Evet. Adam, adam mal mal şeyler söylüyor. Evet. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar. Diğer premium çekilişlerde görüşmek üzere. Bay bay.